Al bana bir dayanak, daha dayanamam.
Savaşmayı benden öğrenip bana meydan okuyanlar. İpler benim elimde. Hepinizi gördüm. Şimdi gömme sırası.
Stranger.
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Kim onlarla kader birliği yaparsa bu saatten sonra kendini öldürtür. Düşmanıma dostluk yapan da düşmanımdır.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كم سنة وأنا وحبك أنا، من كم سنة وأنا.
Kanka gel kar topu oynayalım.
Bu havada kartopu mu oynanır ya?
Yazın plajda oynarız o zaman amına kodum.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki ben de.
Ben burada kazanan kim? Belli olsun diye varım.
Hadi aldatılanlar kaldırsın. Sen ne kaldıracaksın? Ben kim beni aldattı?
Senin haberin yok.
Arkadaşlar bu videoda sadece pembeli kıza bakın. Bakın orada bir şey var. Ne o? Çözemedim ya. Bilen varsa yoruma
Muhammed Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
I tell all my people, cut a check, bust it down. Oh my God, bust it down. Goodness, bust it down.
Arıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası.
Kızlar neler ister? Cevap ver mesajıma ama hemen değil sonra. Bahset benden herkese, fiziğimden değil sadece. Çağır buluşmaya, geç kalırım ama bekleyemem asla. Henüz aşkım deme bana.
Biz zor değiliz. Siz anlamıyorsunuz.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki ben de
Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta, kal yanımda. Seviyorum seni anla. Yardım et ya Rabbim. Delelen delelen delelen.
Çıtır çıtır Cheetos mu yesem yoksa dondurma mı?
Bokumu ye bokumu.
Small waist, pretty face with a
Big Bang.
Ama devamını çekemem çünkü Türkiye'de yaşıyorum.
Çıtır çıtır Cheetos mu yesem yoksa dondurma mı?
Bokumu ye bokumu.
Düşünsene Yılmaz Güney'sin. Çirkin kralsın. Peşinde milyonlar. Yılmaz abi, Yılmaz abi. E roman yazıyorsun, dönüyorsun. Kolonya Şükrü'ye armağan ediyorsun. Hadi buyur. Niye? E çünkü aralarında sarsılmaz bir dostluk var. Aslan gibiler.
Ya ben sana 1857 kere demedim mi benim rujuma dokunma, kullanma diye. Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor. Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor.
Muhammed Talha, hangi birini yiyeceksin oğlum? Aferin benim oğluma.
Biliyor musun? Öykünün.
Bunun arkamızı dönmeye gelmiyor ya. Arkamızı...
Mafya olacaktık. Mahvolduk.
Bazen sessiz sessiz kalmak yerine dağıtacaksın ortalığı. Çünkü yer yerinden oynamadan hiçbir şey yerine oturmaz.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor.
Come te viene in capo di I love you.
She say she wanna dance, but she don't know how to.
<laughs> Aslında iyi biriyim. Ama eğer kötü olmamı isterseniz lanet olsun, onda da iyiyim.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to
I still got my money.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love.